Evet abi, selamun aleyküm. Evet abi. Namı değer markacı Yunus abiden abi size 3 tane şöyle beyaz alacağım abi. Bana sözü vardı. Yine alacağız abi. Şöyle 3 tane beyaz takkalı. Yunus abi bunlar ver abi, sen bir anlat bakalım. Bu erkek falan.
Erkek meşhurlardan 14 kuyruk erkek.
Evet.
Dişi 12 kuyruk.
Evet. Şu yavru.
Bu yavru ekesi. O da 12 kuyruk. Ve yavru çok dehşet olur.
Evet.
Ayakları falan borular patlamış.
Evet. Abi şimdi şöyle söyleyeyim.
Yüksek bacaklılar.
Vallahi Yunus abiyi sıkıştırdım abi. Ben öyle söyleyeyim size. Normalde bir tane verecek kuşum var mı Yunus abi?
Yok abi şu an dışarıya çıkardım.
Bir tane çıkacak kuşum var mı?
Yok.
Yok değil mi? Vallahi bizi kırmadı. Aa bakın o kuşların da iki tane yumurtası var. Onları da başka... Bak gel gel oğlum. Onları da başka kuşların altına çekecek abi. Sırf vallahi şöyle güzel kuşlar çıkartalım diye Yunus abiden yine 3 tane şöyle beyaz alacağız. Bir tane de boz şu beneklilerin yavrularından alacağız değil mi abi?
Anne o.
Bu anne. Ha, o beneklerinde, şu beneklerinde bir tane yine işte bunlardan olma bir tane de yavru alacağız abi. Şöyle bir göstereyim. Hangi yavruyu vereceksin Yunus abi?
Şu yavru bu uçması önemli bak.
Evet abi. Bir de bu yavruyu alacak abilerimiz, kardeşlerimiz uçuracak abi. Normalde beyazların beyazların devamları burada. Hiç çıkacak beyaz yok normalde. Ama
Yavrular çok olduğu için bir takım eke ne yapalım.
bir takım yavru çok diyor abi. Öbür kümeste de var. Yavru çok diyor.
Güzel yavrular düştü. Kendimizi ayırmak için eke azaltacağız mecbur. Bir takım çıkartalım.
Değil mi?
Yavruya kıyamıyorum. Böyle çok iyi düştün mü? Ayıralım kalsın.
Şu şeyler değil mi abi? Vereceklerin annesi hangisiydi abi o yavrunun?
O yavrunun annesi.
Mutlaka uçması gerekiyor dediğin yavrunun.
Anne burada bak, yumurtada yatıyor. Dur bakayım. Yok babaymış bu.
Baba mı?
Anne oradadır.
Evet abi, alacağımız beyazlar da bunlar abi. Evet abi, vallahi çok iyi bir takım yine, bir çift beyaz. Bir tane de yavru kızması abi. Yunus abi
Vereceğimiz kuşun anne bu.
anası bu değil mi?
Şöyle bir gölgede çek bunu.
Evet abi.
İşte tarihi eserdi.
Yavrunun
Bu da 14 kuyruktur. Yavru da 14 kuyruk.
değil mi abi?
Benek, el, ayak. Daha paçalar tüye girmedi bunun.
Bir de bu öbür tarafı karıştırmayalım. Bu kuşların zaten biz biliyoruz da. O da erkeğe mi abi?
O da erkek. Bunlar benim için olmazsa olmaz.
Evet.
Yerde gelsinler yeter bana.
Değil mi? Bir de bu kuşlar falan hakikaten dönüyor. Bu kuşların da bir tane yavrusunu alacağım abi. Dişinin gözlerine falan bir bakın şöyle. Beyaz yavrumuz şu. Dişimiz bu abi. Erkeğimiz de bu.
Yumurta, onun yumurtalarını çekeriz.
Var. Onun yumurtalarını çekeceğiz abi. Bunları da şöyle Tut abi, beni bir göster. Bunları da Allah nasip ederse pazar günü akşam bu kümesten 2-3 tane beyaz takkalı, bir tane de boz dumanlı kirli, boz dumanlı benekli takkalı yavru alacağız abi.
Benekli, bol dumanlı benekli.
Annem anne bizim buradaki efsane kuşlardan abi. Değil mi Yunus abi?
Evet, evet.
Anne bu abi. Bunlardan harbi kuş oynadı yani, öyle söyleyeyim.
Gözler falan.
Bunlar da zaten hep birbirleriyle bağlantılı kuşlar abi.
Bağlantılı kuşlar, evet. 12 senedir besliyorum bunlar işte. Volkan değerlendir. Tamam abi.
Evet abi, pazar günü akşam buradan da bir 4 tane kuş alacağız. Onları da çıkaracağız abi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.